Canlarım, ciğerlerim, hepiniz hoş geldiniz yeni bir Clash Royale videosuna. Bugünkü videomuz mega çekilişli mücadele gelmiş. Onu oynayacağız. Bakalım nasıl bir oyun ortaya çıkacak. Hep birlikte izleyelim. Seçim aşaması biraz uzun sürecek. Umarım rakibimiz pimpirikli değildir. Kenardan öpücükler yağıyor bize. Teşekkür ederiz efendim. Rakip güzel başladı. Cellat alınır bu desteğe. Ee, kule kartı olarak ne var? Vallahi şöyle görünürde bir top var. Topu alayım. Sonra domuzları almayı düşünüyorum. İksir ortalamam çok yüksek olacak. Rakip bayağı iyi gidiyor şu anda. Domuzları değil de bunları alayım. Yaramaz. Elektroyu ben düşünüyordum. Oduncu ee, ve havayı gören bir kart almamız gerekiyor. Sadece cellat var. Kraliyet okçusunu düşünüyorum. Şöyle başka bir kart gözüme çarpmadı açıkçası. Kraliyet okçusu iyidir. Lady Hulk. Bol şans kardeşim. Aa bu. Çok iyi. Yaramaz da destekleyelim. <gasps> İksir de boşa gitti ya. İlk yaramaz görür diye düşündüm. Pekka tek seferde almasın onu ya. Abo. Var ya adam inanılmaz tokatladı beni ya. İnanılmaz güzel vurdu. <clears throat> Olmuyor. <laughs> Adam savunuyor. Bir de şunu deneyeceğim. Artık saçmalamayı keseceğim. Hadi aslanım benim be. Bir daha vurursan bu iş olur demiştim de.
Okçu Allah seni ne yapmasın. Ta neredeki sineğe vuruyorsun. Kendine vurana vurmuyorsun ya. Gel canım şöyle. Sol tarafa biraz hasar vuralım. Ay Pekka'na tüküreyim ben be. Şu an havaya neyle vuracağım? Eyvah. İşte. Cellat'ı kullanamadım ya. Herif üç tacı aldı geçti ya la.
<coughs> Üç taş yememek için direniyor bir de.
Devam ediyoruz videoya. Olur olur bunlar, problem değil. Biraz saçma oynayalım. Elim ısınsın, önemli değil. Oo, Mega Şövalye sırıtıyor oradan. Pekka da sırıtıyor. Güçlü madenci. Mega ve Elektro. Yani Pekka alması gerekiyordu. Hmm. Alana sarı vuran bir kart yok ya. Kesin yıldırım alacak ama yapacak bir şey yok. Güzel seçim Goblin. Şövalye. Çarpma.
Ee, bu desteğe ne gider, ne gider, ne gider. Balıkçı gider ya. Balıkçıyla çekeyim. Hiç olmazsa. Pekka'yı falan. İksir ortalaması da az olsun. Boşluk. Tomruk alsam mı acaba ya? Yani tomruk alayım. Goblin'e vururum hiç olmazsa. Güzel. Ana kuleyi açtırdı. Açtırmadı. Ben olsam o ruhu atmazdım oraya. Merhaba. Hop. Boşluk o kadar vuruyor muymuş ya? Vay. Beklemiyordum böyle bir hamle. Mini P K'yı da çeker diye düşünmüştüm. Balıkçı. Güzel hasar vurdu ya. Ama iksir olarak ben daha öndeyim. Şu an P K'sını yeni saldı o. Elinde boşluğu var. Yukarıdan yıldırımla destekleyeceğim. Minyonları vardı değil mi bunun? E işte bu. Temizleyin orayı. Gayet iyi hasar vurdum. Hiç riske atmayacağım. İskeletleri koyacağım oraya. Keşke ana kuleyi açtırsaydım ya. Ah.
Şöyle. Vallahi bu el çok temiz oynadım. Adam da şaşırdı zaten. Keşke o Pekka'yı atmasaydın ya. Sadece oyun uzayacak. Güzel tahmin. Bu boşluk nasıl alıyor büyülü okçuyu ya? Vallahi bu şansa denk geldi işte. Ya şunun hasarını bir emin, şu büyülü okçu ölmesin artık. Bir bırak artık da. Allah Allah. Bu el güzel oynadım. Bence gayet kusursuzdu. Şimdi bu maçı da alayım. Önceki ilk oynadığım maçı telafi etmiş olayım. Oo, Tovruk geldi. Neyimiz var? Neyimiz var? Pekka var. Koç binicisi var. Savunma olarak yok. Koç binicisini aldıysan ben sana Pekka ile karşılık veririm. Ve avcıyı da alırım. İskelet, goblin, buz ruhu bunlar alınır ya. Şu amcayı alalım. Buz ruhu çok güzel duruyor oradan. Buz golemi güzel.
Buz ruhunu aldı. Hmm. Yavru ejder. İksir ortalama biraz yüksek olacak ama hani kartlar ona göre zaten. Hmm. Ben de şu ruhtan alayım ya. Şu an oduncu ikimizin de işine yarar diye düşünüyorum. Yarasa ağır bir kart yok, o yüzden yarasa almaya gerek yok. Hmm. Güzel, bir, iki, üç, dört tane havayı gören kartım var. Oduncu alacaksın işte, hadi ağlama. Allah Allah. Rakibin sırası. Ok. İlginçmiş. Yani çok acayip bir deste yaptın kardeşim. Ben de zehir alayım ya. Oyun uzarsa. Ağlama lay. Aferin lan sana, atladım vallahi, helal olsun. Avcının bir tadına bak bakayım. Şimdi hayaleti buradan salalım. İksir olarak önde miyim? Bence öndeyim. Koşup geliyor ya, onu tutamıyorum ya. Avcıyı bırak bir tane vursun. Çok bir hasar vuramaz zaten. İyi. O iskeletin varsa atman iyi olur senin için. İşte bu sana oyunu kaybettirir.
Yine bırakacağım buz ruhunu. Vursun eğlensin. Şuradan şu şekilde atak deneyeceğim. Tamam, ejderhayı nasıl tutacaksın şimdi? Hayasızca oraya vuracak o. Yani üç tacı değil mi şu maçın görüntüsü? Sen gerçekten ağla ya. Yani öyle o kuleye roket atınca hasar mı vurduğunu zannediyorsun? Yani şu maç üç taş değil mi? Ya şu sol kuleyi bir al rahatla Allah aşkına. Yani iyi oynayamayabilirsin. Buna lafım yok ama bu kadar da olmaz ki be kardeşim. Al senin olsun o kule, tamam mı? Pekka beni kurtar şunun elinden ya. Yani iyi kötü bu maçı da aldık. Çok zevk alamasak da. Ama bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyeceğim ama sonuna kadar kimsenin izleyeceğini düşünmüyorum ama yine de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bakalım ne çıkacak? dört bin altın. Kafi.